4 Nisan 2021. 2, en geç 3 haftaya yumurtlama garantili tindetlerimiz arkadaşlar. Hayvanlarımızın ibikleri çıkmış. Hayvanların ibikleri çıkmış. Horozlar ibikleri bayağı çıkmış. 45 bin adetten kalan 30 bin satıldı. Çok hızlı satıyor şu anda hayvanlarımız. Zaten videolarda hayvanlar kendini belli ediyor arkadaşlar. Bu hafta içi sevkiyatlara başlıyoruz. Siparişler çok hızlı geliyor. Hayvanların durumları bu şekilde. 2 haftaya, en geç 3 haftaya yumurtlama garantili tindetlerimiz. Hayvanların seslerinden belli zaten. Tüm müşterimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.